Milletinefendisi.com ve Milletin Efendisi TV yayınını takip eden çiftçilerimiz, bugün Beyhan Aktepeli üreticimizin yanındayız. Sırık domatesi yetiştiriyor. Çeşidimizin ismi Tmos 038. Bir 10 gün önce gelip zaten kontrolünü yapmıştık. Beyhan abi merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sırıkları dizmişsiniz abi.
Evet, sırık dikimimizi başladık.
Hı hı.
Sıra domates alma işi de başladı. Ama hava şartları Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Nedir, bir yağmur geçti bundan 3 gün önce.
Evet.
Sulu sepkinli bir yağmur. Haliyle nedir? Sırık domateslerimizi yatırdı. Öyle bir zararımız var. İşte gelişimleri falan güzel.
Şöyle bir bakalım.
İnşallah nasip olursa kamışa bağlayıp sıra alabilirsek.
Evet. İlk salkımları da tutmuş.
İlk salkımlar oluştu. İkinci çiçekler oluşuyor.
İkinci çiçekleri de açılmış. Aynen.
Evet, biz bunu çift gövde olarak çalıştırıyoruz sırık domateslerimizi.
Hı hı.
Dediğim gibi yağmurdan dolayı biraz yattı. Biraz zararımız var. Kamış dikimini falan yaptık. Bundan sonra sadece budama bağlama işi kalıyor bize.
Hı hı. İnşallah. Bunda zarar demeyelim de biraz sizin işinizi zorlaştırmış. Yani 2-3 gün ileri atmış.
Aynen öyle. He, yani aynen yatırdığı için çok şükür dolu falan yok ama dediğin gibi birazcık işimizi geriye şey yaptı.
Öyle diyelim. Hı hı. Evet. Bu sırıklar abi çok güzel almışsınız. Hoşumuza gitti. 4 tane kamış. Kamış değil mi bu?
Tabii tabii kamış. 4 tanesini bir araya getirip bağlıyoruz.
Evet.
Oradan sonra bu şekilde ipinen de alıp nedir? Domatesi sezon uzadıkça tepe kesmesi yapmazsan sezon uzadıkça sürekli bağlıyorsun.
Evet. Her domatese bir tane sırık geliyor değil mi?
Tabii her domatese bir tane.
Tüfek çatar gibi dördünü birlikte.
Tabii en son işlemi de şu işlem. Şu işlemi de yaptıktan sonra sırık bağlama işi bitiyor. Şunu da şuradan tutturup bağladığımız zaman tabii sağa sola yatmamasını engelleme, ileri geri yatmasını, ama şu vaziyette de sağlam, sıkıntı yok.
Bu da sağlamlaştırmak için değil mi? Gayet sağlam aynen.
Aynen gayet sağlam.
Aha.
Şu vaziyette de çeker yani domatesi.
Şöyle maşallah dümdüz.
Evet.
Ya dönüm aşağı yukarı kaç şey gidiyor sırık? Beyhan abi hiç hesap ettin mi? Veya şöyle hesap edelim. Bir dönümde 1250 fidan mı vardı?
Tabii 2 ile çarpacağım. Bunu çift sıra dikiyoruz. İşte bura bir dönümü biraz geçkin.
2500 sırık falan gidiyor o zaman.
2 <laughs> aynen öyle.
Bir dönüme 2500 sırık. Peki
500 de üzerlerine saysak 3000 sırık falan gidiyor.
maliyeti nedir bunun?
Kamış maliyeti nedir? Bu önceden temin edildiği için ha şu anki fiyatlarını da hiç bilmiyorum.
Önceden neydi mesela?
Ya önceden demet işi satılıyordu bu. Demet 8 lira, 10 lira, bir demet de işte 20 oluyor, 30 oluyor.
Hı hı. Hmm.
Demet yapmışlar, demet işi satılıyordu.
Hı hı. Ya kamışla da yapabilirler bu işi. Bambula da yapabilirler. Değil mi?
İşte kamış türü, işte ağaç türü bu şekilde bu sistemi yakalarlarsa yani sırık domates de güzel nizami böyle dikimini falan yapıp bağlamasını falan yaptıktan sonra ha biraz eziyetli sırık domates işi şey olarak, işçilik olarak eziyetli.
Evet. Hı hı.
Ama bunu yukarı aldırıp işte verime falan yatırdığımız zaman nedir?
Evet.
Toplanması rahat. İşte kalitesi sırık domatesin bilinen bir şey. Raf ömrü uzun.
Evet.
Verimi yer domatesine nazaran fazla.
Hı hı.
Yani şeyleri nedir? Sırık domatesin avantajları yer domatesine nazaran 3-4 avantaj daha önde yani.
Evet.
Ha, işçiliği fazla mı? Fazla. <laughs> Evet.
İşçilik fazla, doğru. Şöyle üreticilerimize de gösterelim. Nizami şekilde dizilmiş.
Evet. Bunlar yağmurdan önce bağlanın bak. Şurada bir sıra yağmurdan önce ne güzel bağlayıp gidiyorduk.
Evet. Tabii o bağlananlar da zaten diğerlerine göre farklı abi. Renk olarak da farklı.
Tabii yere yağmur şey yapmadığı için.
Hı hı. Elinize sağlık Beyhan Hanım. Bereketli olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bizi takipte kalın.